Çocuğunuz hareketsiz kalmasın. Çanakkale Dardanel Spor Kulübü çocuklarınızı hareket eğitimi ağırlıklı futbol akademisine davet ediyor. Akademisyen ve UEFA Elit A diplomalı futbol antrenörlerinin hazırladığı özel programlarla çocuğunuza aldıracağınız eğitim onun geleceğine yapacağınız en büyük yatırımdır. beş on iki yaş arası futbolu seven tüm çocuklarımız kayıtlarını yaptırabilir. Kayıt ve detaylı bilgi için beş yüz elli üç üç yüz yirmi doksan bir kırk altı. Haydi çocuklar, gelin çim sahamızda hep birlikte enerjimizi atalım, hareketsiz kalmayalım.